Evet arkadaşlar, Kuzey Emir şimdi taşlarla kale yapıyor. Ne yaptın? Yıktın kuleni. Kuleni yıktın.
Anne, ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Canavar yapacağım. Nasıl canavar yapacaksın? Aa, köpek. Nefes Nur da kendine bir arkadaş buldu, evet.
Hadi oynayın oynayın. Hadi oynayın.
Gel. Haydi arkadaşını da çağır. İlyas'ı da çağır. Haydi oynayın birlikte. Kuzey Emir. Kuzey Emir. Bak bak, Nefes Nur kendine bir arkadaş buldu. Kuzey Emir de taşlarla ne yapıyor bir bakalım. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun?
Ben mum yapıyorum.
Mumu yapıyorsun.
Bunu mum yapıyorum.
Canavar mumu yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun?
Göstereyim.
Göster bakayım.
Ne olacağım ben bunu?
Bilmem. Bol bakayım.
Ben bunu Ana burada açık var.
Kuzey Emir şimdi canavar mumu yapıyor. Kim nerede? Kim nerede? Hav hav gitti. Evet. Bak Nefes Nur'a. Nefes Nur kendine bir arkadaş buldu. Güzel güzel oynuyorlar. Kuzey Emir bak, Nefes Nur kendine top buldu. Evet. Evet. Başka ne yapacaksın? Ne var? Çubuk var. Evet.
Merhaba. Merhaba. Senin adın ne? Senin adın ne?
Baby.
İlyas mı?
Baby.
İlyas mı? Bebici burada bak. Bak bebici burada, arkadaş burada. Nefes Nur. Hayır, topu atmıyorsun. Nefes Nur, yakala getir. Getir anneciğim. Getir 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 bebiciye ver. Aferin. Aferin size. Ay düştü, ay düştü. <laughs> Kalk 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 anneciğim. Kalk.
Baby anda. Baby
Ama mama. Mama alacaksın mı? Nefes Nur. Bebeğe mama vereceksin mi?
Sevmiyorum.
Haydi bebeğe mama ver. Aferin. Ablası soyar mısın ona? Soy soy yesin. Benim elim dolu, soyamıyorum. Kuzey Emir karakterini yaptı mı acaba? Ne yaptın anneciğim? Çok güçlü olmuş benim oğlum. Taşları kaldırıyor yerinden.
Bak atıyor yere.
Hadi, alma onu. Onu alma, onu alma, onu alma. Ha, burada bak. Bak anneciğim burada. Burada onu değil. Nefes. Anneciğim o değil, o pis oldu, yerdekini yemeyin. Haydi bebeğiyle gidin öyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Emir. Kuzey Emir bay bay yapalım.